Telefonu ya da neyse megafonu buraya koymuş. To take the escalator. Eğer diyor buradan aşağı inecekse diyor bir engelli. Tamam. Buraya bas. Bu düğmeye bas. Bizi ara, biz hemen geleceğiz diyor. Hemen yardım için koşacağız, size geleceğiz. Seni engelliyi buradan aşağıya indireceğiz. Veya asansör, bilmiyorum nasıl indireceklerse. Belki özel bir aleti vardır. Aslında içeride asansör var. Aşağıya da inebilir ama bunu da buraya koymuş işte kardeşim. Engelli. Ee, bizi ara diyor.
Ben konuşabiliyor çünkü mikrofonu var ya.
Tabii tabii, şimdi basarsan buradan hemen yardıma basacağım. Gelecek adam işte. Onun için koymuş zaten.
Head east.